Allah-u Teala kendini kullarına tanıtmak için kendine isim verdi. Benim ismimi hepiniz Allah bilin. Bu Allah isimdir, zat değildir. Zatın kendisi midir? Kendisidir. Değil midir? Değildir, ismidir. Yani Osman'ın ismi Osman olmasa da Mehmet olsa bu adam olmayacak mıydı? Değil mi? Ha, ama şimdi Osman dendi mi? Bu Osman hatırlanıyor. Öyle alalım efendim, anlatmak için. Allah-u Teala önce kendini, ismini bildirdi. Kendini tanıttı kullara. Ama kullar bir Allah isminden hiçbir şey anlamadı. Hiç bilmedikleri bir şey. Bunun için Allah-u Teala kendini tanıttı. Dedi ki Allah-u Teala, ben varım. Benim vücudum, varlığım. Vücut demek varlık. Ben varım. Ben sonsuz evvelde de var idim. Hep var idim. Hep var olacağım. Hep varım. Bakidir, ezelidir, ebedidir. Vahdaniyet, ben birim, benim gibi başka hiçbiri yok. Yarattıklarımın hepsine muhalifim. Hiçbirisi bana benzemez. Böyle Allah-u Teala kendini biraz daha tanıttı. Bu tanıtma da yetmez. Bu sefer o doksan dokuz isim, bazı diğer dinlerle beraber olursa bin isim, belki daha çok isim. Hepsinin de manası var. Ama kitapta diyor ki birçok altı binden tut da doksan dokuza kadar Allah-u Teala'nın ismi var. Niye altı bindir, niye bindir, niye üç, üç yüzdür, niye doksan dokuzdur deyince doksan dokuz için diyorlar ki alimler, bu doksan dokuz isim de diğer isimlerin hepsinin manası az veya çok vardır, derc edilmiştir.
Derc edilmiş.
Dolayısıyla bir Melik ismine Malik de girer, padişah da girer, bilmem sultan da girer, hakim de girer. Birçok şey Allah-u Teala hakimdir. Ya sonunda değil mi? Allah-u Teala kadirdir. Hepsi bir Melik ismine, Malik ismine girer mi? Hepsi bu doksan dokuz isme girer buyuruyorlar. E doksan dokuz ismiyle Allah-u Teala'yı insan çok tanıyor. İnsanlara merhamet, bütün razak, rızkı veren o, nefes aldıran o, sıhhat veren o, afiyet veren o, yiyecek veren, su veren, her şeyi veren o. Bütün bunlar var. İnsanın bütün ihti-, insan bütün ihtiyaçları ile Kendi sahibi olan Mevlasını tanıyor. O Mevlasını tanımak arttıkça o sıfat-ı sübutiye diyelim isimlerinden geçiyor sıfat-ı sübutiyeye. Ha, Allah-u Teala diridir. Elbette diri olacak Allah. Diri olmasa, hayat sahibi olmasa nasıl iş yapar? Ölüler iş mi yapar? Ha, o kadar da aleni bildiriyor efendim. Hayattır, semidir, işitir, görür. Hepsini Cenab-ı Hak bildiriyor. Yani bir kula ne kaldı biliyor musun? Görmemek. Bir görse var ya, o kadar çabuk inanacak. Bir an görse var ya, emin ol, hiç daha hiç kötülük yapmaz.